Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Yanımda Aras var.
Evet. Arkadaşlar bu araba kimin? Diyeceksiniz. Bu benim.
Evet.
Bakın abi, sen benim evimi göster.
Evet, bu fırını geliştirmiş var. Normalde burası bir fırın.
Fırını komple geliştirdim.
Evet. Baksana şuraya mum bile koymuş.
Abi böyle benim bir tane giriş sandığım var. Göstereyim mi?
He, göster neresi bakayım. Bizim şu fırının altına falan koyayım.
Gösterdim, tahta balta yapayım. Abi var benim bir sürü neyim var biliyor musun? Odunum. Odunum var.
O, aynen sen kasmışsın bana.
Göstersene.
Çekil de açayım.
Aynen.
He.
Bir sürü var değil mi?
Bu arada ben bunu mu gördüm ben?
Yok.
Bunu ata takabiliyorum. Adını unuttum şimdi. Arkadaşlar bayağı da video çekemiyorum. Ana. Evet.
Bayağı da çıktı. <laughs>
Adam akıllı bir şey anlatamadım ki. Ardı ardına şeyler oluyor. Yani gençler burada bayağı da video çekmiyorum yani. Video konusu bulamıyorum yani.
Abi gel. Gel.
He.
Birisi burada. Göstereyim mi? Bak burada.
Hani. Tam çekil de bakayım buna.
Bekle.
Anam taş bana geldi.
Bak.
<gasps> Hemen çal, hemen çal.
Ne var? Abi!
Çal.
Tamam koy. <laughs> Koy. Koy.
Tamam tamam. Anam.
Ha, hadi bir tane bir, iki, evet.
Bir tanesi benim mi olsun?
Bir tane, iki tanesini bırak.
Tamam hadi bıraktım.
Bir tane daha var.
Şimdi arkadaşlar bu bölümde birazcık gelişeceğiz yani.
Bir tane daha var, göstereyim mi?
Aras burada sende demir kazma var, onu versene. Maden kazacağım.
Vereceğim. Vereceğim bak.
Demek var mı burada?
Hayır, bak bir tane daha var, göstereyim ama.
Göster.
Bak burada.
Yine bana geldi.
Bak.
Lan. Bakalım bu sandıkta neler varmış. O tohum. Benim her zaman kastığım şeyler.
Ne?
Benim her zaman en çok kastığım şeyler.
Şimdi.
Hadi bana kazma versene, maden kazacağım.
Tamam mı?
<laughs> Kazarım biraz. Bir de ete ihtiyacım var. Et. Bir de birkaç tane
Al kazmayı.
şunların adı neydi? Ana.
Arkanda kazma. Yüzde.
Meşale lazım bir de.
Abi bende bir sürü meşale var değil mi?
Bir de et lazım.
Bir tane meşale var.
Tamam.
Ve
Bir de et var. Et ver.
al. Abi gel. Sana da koyayım.
Tamam et ver.
Lan vurma.
Pardon yanlışlıkla vurdum.
Aa, 20 tane verdim.
Tamamdır. Hadi ben gidiyorum. Şunu bari koyayım.
Abi akşam olmuş. Sen bir dakika gamer 1'e geç. Yatak al, yatak.
Hayır sende yatak yok muydu?
Yok, bir tane var.
Bir tane.
Gamer 1'e geçmen gerekiyor.
Sende şey yok mu? Yün.
Yok.
Niye? Gel biraz dışarıdan koyun avlayalım.
Olmaz akşam.
Ne olacak?
Ha, bende kılıç var. Şuraya değilim.
Kılıç bilmiyorum ya.
Bak abi. Şöyle vereyim mi?
Tamam ver.
Gel.
Tamam da gel, canavar avlayacağız.
Abi ben de baltayla döveceğim.
Şurada ineyim. Tamam. Neredesiniz lan? Çok karanlık. Göremiyorum.
Zombi.
Burada ne var? Yani Aras'ın tarlası.
Ay, yani koyun var, koyun. Yani koyun var.
Hani.
Gel.
Tamam git avla oğlum. Ben canavar avlayacağım.
Creeper var burada.
Daha sıkıntı yok. Ananı patlama. Patladı lan şerefsiz.
Bari her balta.
Lan çıkamıyorum. Heh. Anam bak şurada zombiler var. Ananı avradı. Arkadaş reklamlar salmıyor ki.
Hani kaç tane yünüm var biliyor musun?
Şuraya bir koyayım da aydınlansın önüm.
Kaç tane
Anam zombi. Zombi sen kimsin lan? Anam suya düştüm. Hile! Hile suyla dövüşülmez.
arkanda creeper patladı.
Suda dövüşülmez he.
Abi kaç tane yünüm var biliyor musun?
Kaç?
2.
Puh yazıklar olsun, bir tane daha vuraydın. Şuraya koy. Şuraya koy. Şuraya koy. Şuraya koy. Şuraya koy. Şuraya koy. He, tamam Aras iyice aydınlattım buraları.
Sağ ol.
Şöyle aydınlatalım. Buralar iyice aydınlatacak. Aydınlanacak işte.
Abi sen meşaleyi o kadar da harcama. Ben madene inmiyorum.
Tamam çok fazla harcamayı düşünmüyorum zaten. Tek etrafımızı aydınlatacağım. Tamam 33 tanesi bizde kalsın.
Abi bana iki.
Çok fazla uzaklaşma lan. Köyü kaybederiz.
Bugün de burada köy var ya. Arkamda da Enderman var.
Ha nerede?
Arkamda Enderman var.
Senin mi arkanda?
Evet, Enderman.
He ben sandım benim arkamda.
Çünkü Enderman sesi duydum.
Oba. Tamam. Benim elimde dandik bir kılıç var ya. Bununla ne yapacağım ben? Üstüne mi oturayım bunu?
Ay, benim arkamda creeper var.
Tamam arkanda creeper varsa öldür. Al işte patladı.
Ben de ama benim 1, 2, 3, 4, 5, 4 kalbim kalmıştı.
Tamam burada bir şey var mı?
Şu an ben hala benim kaç tane yünüm var biliyor musun? 2. İki tane yünüm var.
Bir tane daha koyun bulmamız lazım.
Aynen ama yok.
Senin sandığında yok mu hiç? Hmm.
Emre. İki tane var.
Nerede, nerede örümcek?
Arkanda.
Anam! Anam kaç!
Nerede? Ben
Oha!
bak. Öldürüyorum.
O tekme attım ben ona.
Ben burada sana vurdum.
Lan çıkamıyorum. Lan hile! Hile suda dövüşülmez. Dur ben çıkayım da vuracağım onun ağzına.
Öleceğim.
Sen kime bulaşıyorsun? Öldü mü lan? Ha.
Hayır ben önce O korkuyor.
Hı.
Ah gel gel benim eve.
Tamam gel gidelim. Niye şimdi reklam çıkmıyor ha? Reklamlar salmadı ki videonun başında.
Yani.
Allah Allah, internet açıyoruz direkt reklam.
Her bazen bizim de böyle hani benim ev var ya.
He.
Benim evde full koyun varmış.
Oo.
Bir tane varmış koyun, o da beyaz koyun. Ve onu ölür altına yapar.
Hı. Tamam. Başka şey yok mu?
Eve girsene.
Lan giremiyorum.
Ben girsin.
He.
Ben kontrol bakayım. Aynen yok. Hayır, ben koyun bakmaya gidiyorum.
Yokmuş. Tamam.
İki koyun bulabilirim.
Ben de öylesine canavar avlayayım. Şurada bir şey yok mu lan fırınlarda falan?
Canavar mı?
He, canavar avlayacağım.
Neden?
İşte. Hop. Anam!
Ne?
Oha, nasıl bir şey, nasıl bir refleks lan o? Allah be lan.
Ne var arkanda, ne var?
Nasıl bir refleks o?
Ne var ya?
İskelet gözümün önünde böyle resmen, böyle suda çıkıp.
Ha benim arkamda örümcek var.
Öldü mü lan? Ölmüş.
Abi benim arkamda var biliyor musun örümcek?
Basba fırıncı dükkanını eve çevirmişsin.
Örümcek. Ha, ne güzel olmuş değil mi?
He.
Güzel olmuş ama.
Evet. Hop. Bum. Şöyle çık. Heh, düşüyorum ha.
Şu hemen köyün dibindeyiz. Abi iskelet, abi iskelet. Bir tane iskelet bana da böyle dedi. İskelet. Abi hayatı zombi var. Ana zombi var burada.
Bu. Ara şimdi eşyalarını çalsam mı diye düşündüm de.
Abi ne? Örümcek var.
Neyse.
Örümcek var. Abi bari beni niye koydu biliyor musun? Baltam.
O zaman direkt eve gel. Neredesin? Ha, geldin.
Hayır benim ev koyun yok. Domuz var.
Evet. Sabahı bekleyeceğiz. O zaman yapacak bir şey yok.
Yani.
Gel eve gidelim. Sonra ben bir anda sabah edeceğim.
Tamam gel abi. Hadi gel.
Tamam.
Hadi gel ya.
Gençler şimdi burada video durduralım, bir sabah yapıp sabahı bekleyip geleceğiz.
Aynen. Hadi görüşürüz.
Bye. Ve gençler sabah oldu işte.
Ya bir şükür.
Sabahı kaç saattir bekliyoruz.
Yani değil mi?
Evet.
Kendime yeni bir eşya. Bende 8 tane elma var ya.
Tamam. Ben şimdi direkt köylerin şeylerine,
Abi bende 8 tane elma var.
ama köylerin direkt tarlalarına neydi şey yapacağım. Yağmalayacağım.
Ben tarlaları yağmalamayı severim. Kaç tane şeyim çıktı. Anam ya, lanet zombi. Bak uçurdum direkt seni. Hı. Tamam da direkt şu tarlaları yağmalayayım.
Abi anne bana sana tohum varsa versene.
Oğlum sende daha fazla tohum var lan.
Neden?
Bende hiç yok. Bana lazım yani.
Abi burada ne var biliyor musun? Cadı.
Cadı mı?
Evet cadı var.
Öldür de iksir çıksın.
Öldü de iksir çıktı.
Ne çıktı?
Normal iksir.
Adı ne iksirin?
Bana bu işin adı can basma işte can.
O tamam. Canı azaltıyor alırsın.
Evet.
Tamam da benden bayağı şey çıktı ya.
Kaç tane tohum var?
Yani tarlalardan.
Abi doğru. Evet.
60.
Anne ben buraya bir şey buldum. Bak.
Aras senin bir tane sandığını alıyorum.
Neden? Ama.
Lazım.
Ama sen de sandık yap.
Of ya, sandığından aldım.
Aldın mı?
Evet.
Sandık yap.
Üf tamam yapıyorum ya, ne kadar zorlayıcısın.
Ben yapayım mı?
Ben yaparım.
Ben yapayım.
Yok.
Ben yaptım.
Ben de yaptım.
Yaptım.
He. Şuraya tohumlarımı koyacağım.
Ha, ben gidiyorum. Ve tohumları mı?
Hı. Olur mu koyayım bari. Şimdi Aras yürü madene. Kazman var mı senin?
Var var.
Tamam hadi yürü maden. Maden yeri açtın mı hiç?
Abi birazcık taş. Ne?
Maden yeri.
Yok açmadım ama bir yere maden biliyorum.
Tamam nerede?
Gel.
Bak kaybolmayalım ha orada.
Bak hemen yakında bak burada.
Ha, tamam gel buradan inelim. Son kez madene inip birazcık kasalım sonra videoyu bitirelim.
Hadi taş. Yok abi bu kadar kısa video olmasın.
Tamam.
Hadi taş kazacağız.
Gel şuraya inelim. Yok orası küçük.
Taş taş.
He, benim taş şeylerine ihtiyacım yok. Aras bu ne?
Ne?
Bu ne?
Böyle aşağıda bir tane daha var. Yani. Ay aşağıda da var.
He, bak küçük bir yere getirme vallahi sinirlenirim ha.
Var ben neredeyim yani? Benim maden büyük.
Tamam iyice dibine vuralım madenin.
Gel.
Burası maden lan. Anam yaratıklar var. Gel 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 kaçak.
Gel. Ana evet.
Gel Aras. Su akıntı seni sürükler, bak kömür var.
Abi ya. Allah belanı versin öleceğim.
Bela okuma lan burada gece gece.
Neden? Kendi demir kazma var.
He.
Abi demir kazmayı bana ver.
Vermeyeceğim.
Ver.
Bu arada benim kömürlerimi çalıyorsun.
Yo, ben de benim bir yaşım yok. Yemin ederim.
Yok ya.
Yemin ederim bak. Bak.
Tamam tamam. İnandım.
Ha ben giderim, bay bay.
Lan meşalem kırıldı. Heh.
Ha ben gidiyorum köye.
Niye?
Gelmek istiyorsan gel.
Ne ara korkaksın ya?
Ha, ay. O zaman maden inek komple. Bir de kılıç var. Ben yiyorum.
Tamam gel yine ya öleceğiz ya da yaşayacağız madende.
Ha bir de kılıç var ya.
Lan çekeyim de şeye koyayım.
Yedim.
Lan şey varmış önümde ya. Şuraya koyamadım ha. Sen öldür yaratıkları, ben yavaş yavaş geliyorum.
Ay yere bak, yere bak, yere bak.
Sen dikkatli ol, ben gideyim. Gel şurada, gel şurada ışık var.
Demir.
Bu ne biçim ışık ya? Hani nerede?
Burada ya. Benim demir benim o.
Dur dur. Sırayla alalım.
Ha benim.
Bu benim. Bu benim, tam birisini sen al.
Ay kazmayı bana ver, demir kazmayı.
Dur kırdım. Al ikisi senin olsun. Bunları
Kılıç yaparım.
paylaşırız.
Ha bu arada bizim evimiz olur.
Bura.
Ay, ay, ha bu arada bir tane daha maden var.
Tamam bu arada iki tane şey meşalem kaldı.
Bir tane daha var. Nerede biliyor musun? Hemen burada.
Tamam sende meşale yok mu?
Yok.
O zaman tarla kullanacağız. Ne oluyor lan?
Ben çok vurdum hadi.
Bu arada diğer meşale nereden? Şunu alalım.
Ha tane kömür var. O kömürü her yapabilirsin.
Tamam artık bitti.
Bir tane daha demir var.
Tamam al.
Abi demir kazmayı ver.
Tamam da veriyorum. Al attım.
Evet. Beni bekle.
Video 14 dakika. Al onları.
Şu
Ben de kazma yok artık, alamıyorum.
artık benim demir kazmayı.
Şu suyu keseyim ya ben.
Ben kesin de bana 19 19 tane.
Aa her şeyi sen yapmayacaksın. Biraz ben yapayım. Ama kestim direkt. Şuradan çıkalım. Lan. Şurada parkur yapalım diyecektim. Burası parkurluk değil ya. Aras gel eve dönelim. Şuraya
Peki.
yani şu taşa tutunayım. Burası çöp ya. Hiç maden yok.
Yok var. Daha var.
Anca su var ya.
Daha var. Daha ileride.
Sen git kaz o zaman.
Sen gelmeyeceksin.
Evet çöp. Ben beğenmedim. Normalde benim olduğum madenlerde bir sürü şey olurdu. Bu çöp.
Nereden biliyorsun? Nasıl şey Ben demir buldum.
Demir bulduk, demir. Al. Şunu koy. Şunu koy. Al. Bu direkt pişer. Hop. Hop. Ay çıkamadım.
Ya demir kazmayı vereyim mi?
Bunun üstü niye yer olmuş lan?
Abi ben sana bir tane yer
Arada odun kaz, eğer odun bittiyse odun almanın daha basit yolu.
Ben buradan
Köylerin çatılarını kır.
kırdım. Zaten böyle yaptım.
Öyle kır zaten. Direkt odun kasarsın.
Abi bana benim bir tane yerim var, göstereyim mi?
Aa bak bak, orada koyun var. Git öldür. Beyaz koyun.
Nerede?
Gel bak burada. Neredesin lan?
Hı.
Lan gelsene, nereye gittin sen?
Görüm.
Ya bak şurada beyaz koyun var. Git al. Ben sıkıştım buraya.
Hop. Hop be.
Koş.
Sonra akşam onu uyuyabileceğiz. Bana sandığa koydum iki tane yünü.
Evet.
Sandığa koydum. İşte artık sonra uyuyabileceğiz. Hadi gel eve yatak yapayım.
Evet. Tamam sen git yap. Ben birazcık köy gezeyim.
Tamam. Hadi ben yan yana uyuyorum.
Bak gece burada. Ay gece buraya gelmiştim, hiçbir şey göremedim. Bakalım şimdi ne var. Gerçi bu küçücük kale yine beklersin. Bak örümcek sesi geliyor. Birisi beni trollüyor mu lan? Dışarı bakıyorum, örümcek yok. Nereden örümcek? Gördüğüm yerde öldüreceğim. Aha. Ne oldu lan? Sıkıştınız mı he? Ne oldu? Böyle kalırsın işte. Al işte.
Tamam. Öldü mü?
Hem kendini öldürüyor hem de arkadaşını öldürüyor ya.
Ha, neredesin?
Buradayım, buradayım.
Neredesin? Ha, gördüm.
Aa bak ileride dev ağaçlar var ha. Onları kasarsak var ya.
Aa, böyle benim bir tane yerim var, göstereyim mi?
Göster.
Gel.
Aa bak tarla var. Dur dur yağmalayacağım.
Hayır, ben de yağmayacağım.
Bu tarlayı yağmalayayım mı? Tamam sen şu iki bölüm ya da sen şu iki bölümünü al. Ben de şu iki bölümünü.
Hadi. Hadi öldü mü?
Lan git ya.
Neden?
Sen demedin mi şu iki bölümü al?
He.
Ya, yarım akıllı.
Ben mi buraya alayım?
He.
Ben bilmiyorum.
Yarım akıllı mısın ya? Niye anlamıyorsun?
Ben nereden biliyorum? Ha, benim kılıcım kırıldı.
Aa, dur, arada borç olarak burasını bana vereceksin.
Neden?
İşte. Allah Allah. Anlamıyorsun ya. Dedim sana şu iki bölümü al diye. Geldin benimkilere konandın. Başka var mı tarla? Yağmalayalım.
Ben biliyorum.
Ne?
Gel, nerede biliyor musun?
Nerede?
Gel. Peki.
Kesin bomboş bir tarla göstereceğim.
Gel. Beni takip et.
Nerede?
Takip et beni. Daha arkada çünkü ben görmüştüm.
Hani nerede?
Burada burada sen.
Bak beni kandırıyorsun, yemin ediyorum.
Yakaladım. Aa, akşam uyuyor. Hadi gel uyuyak.
He. Hemen de uyuyak.
Hadi uyuyak.
Tamam ya uyuyak. Demirler pişmiş mi? Ha pişmiş. İlk demirimi alayım. Neyse gençler, şimdi bu ilk bölüm olduğu için yani böyle bir alıştırma amaçlı ben video dışında kasarım yani. Madem ikinci bölüme daha güzel şeyler yaparız.
Aynen arada git.
Şimdi bu ilk bölüm olduğu için böyle
Arada gitsene.
amatörlük yaptık bu bölümde. Yavaştan bir bölümde sonuna geldim. Eğer daha fazla Minecraft bölümlerini isterseniz aşağıdan video like atın ve kanalıma abone olun.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.